Evet, merhaba gençler. Şimdi birçok insanın merak ettiği mining'e girsem ne kadar kazanırım sorusunun cevabını size vermeye çalışacağım. Öncelikle bende olan kartları size söyleyeyim. Bende bir tane RTX 2060 ve bir tane de 5500 XT var. Toplam neredeyse 60 MH alıyorum. Şu anda video çektiğim için MH düşük tabii ki. Bu 60 MH'la kazançlarımı size göstereyim. Evet, günde şu an bu kazançlar tabii ki sabit değil, sürekli değişken. Şu andaki kazancım günde 0.0093 Ethereum kazıyor. Eskiden tek kartla, bende eskiden RX 570 vardı sadece. Tek kartla 120 Ethereum falan kazıyordum. Şu anda kazım zorluğu vesaire derken çift kartla 93'e kadar düştü yani. Evet, günde 93 Ethereum kazıyorum sadece. Gördüğünüz gibi 56.8 şu anda. Fakat video kapalıyken 59.4'te kazıyor. Hatta şuralardan da göstereyim. Gördüğünüz gibi. Günde 93 Ethereum bana kaç dolar getiriyor ona bakalım. Yaklaşık 4.32 dolar getiriyor. Şu anda doları bildiğiniz gibi patladı zaten. 4.32 dolar ise 43 TL yapıyor arkadaşlar. Günde 43 TL az bir para değil tabii ki. Fakat şöyle bir durum var. Şu andaki kart piyasasına bakarsak bir RTX 2060'ı bugün de, yani şu günden itibaren 6500, ikinci el için konuşuyorum. Sıfırlara hiç girmiyorum bile. Yani ikinci el bir RTX 2060 6500 ile 7500 TL arasında değişiyor yani fiyatları. 5500 XT'de yakalarsanız 4.5'a bulursunuz, yakalarsanız 5'e bulursunuz. Ama şu anda 6'dan aşağı satanı ben görmüyorum. Yani piyasada. Yani burada toplam neredeyse benim yatırımım tam tamına nereden baksanız 12.500 TL oluyor. Sadece ekran kartlarına, kasayı falan saymıyorum, diğer malzemelere. 12.500 lira bana günde 43 TL bırakıyor. Ayda ise 131 dolar bırakıyor. Yani 1300 lira falandır. Evet, 1310 TL bırakıyor ayda. Yani nereden baksanız 12.500 TL'ye yatırsanız bir senede bunun parasını çıkarıyorsunuz. Fakat şöyle bir şey de var tabii ki. Ben bu kartları aldım, bu kartlar daha avantajlı bu fiyatlara falan demiyorum. Yani ucuza kart yakalarsınız, alırsınız, bakarsınız 8000'e 2 tane 570 almışsınız. Benimle aynı maaşı alıyorsanız tabii ki öyle karınızı yaparsanız 8 ayda çıkarırsınız parası, kartların parasını. Ya bana da bunların maliyeti 12.500 lira değil yani piyasa değerin üzerinden söyledim yani. Ben RTX 2060'ı 5200 liraya aldım. 5500 XT ise 4300 liraya falan aldım yani. Ben maliyetini 9 ayda çıkarıyorum yani benim için o yüzden pek bir problem yok. Ucuza yakaladım şu anda bunları satsam kârda olmam ama yani aldığım fiyata göre kârda olurum. Piyasaya göre kârda olmam ama. Ayda bana dediğim gibi 1310 TL bırakıyor. Ben bunu şey olarak kullanmıyorum. Yani biriktireyim kartların parası çıksın muhabbetini kullanmıyorum. Size de benden tavsiyedir bu. Yani eğer ki geçim kaynağı olarak bu parayı kullanıyorsanız şöyle yapmanızı tavsiye ederim. Ucuza kart yakalarsınız, onu alırsınız. Daha sonra bu kartı ilana koyarsınız herhangi bir site üzerinden. Bu kart satılana kadar mining yapar. Satarken de karıyla satarsınız. Yani ben bu yöntemle yani elimde sadece 570 vardı. Daha sonra 580 geldi. Daha sonra 5500 XT geldi. 2060'lar geldi. Yani elimden çok kart geldi geçti. Ucuza yakaladım. Karıyla sattım. Bu şekilde iki tane kartım oldu. Şu anda iki tane kartla kazım yapıyorum. Yani bu yöntemi kullanarak siz de kendinizi bir nebze olsun büyütebilirsiniz yani. Ben eğer ki bu şekilde yapmasaydım, sadece 570'te yoluma devam etseydim, şu anda sadece kartın parasını belki zorla çıkarmış olurdum. Kazancım da şu anda 131 dolar değil 60 dolar falan olurdu büyük ihtimalle. Yani elinizdeki fırsatları değerlendirin. Bu işe girilir mi girilmez mi diye sorarsanız ise 9 ay daha mining uzatıldı. Normalde 12. ayda bitiyordu fakat 9 ay daha uzatma kararı aldılar. Yani 9 ayda kartınızın parasını çıkaracak bir sistem dizebilirseniz çok iyi yani. Eğer dizemiyorsanız da yani açık konuşmak gerekirse mining'e girilmek için bir tık geç kalındı artık. Yani 9 aylık süreçte parasını çıkarabileceğiniz bir sistem dizerseniz sizin için avantajlı olur. Elinizdeki malı da satarsınız. Ne kalırsa cebinize kar kalır ondan sonra.
Peki hangi kartın ne kadar getirdiğini nereden bakarım? Örnek veriyorum. RX 570 yazıyoruz arkadaşlar. Mining yazıyoruz. Miner Start var burada. Burada genelde ortalama değerler oluyor. Yani aşağı yukarı aynıdır. Buradan da hesaplayabilirsiniz kartınızın size ne kadar getireceğini. Kartınıza doğru ayarları yapmanız tabii ki önemli. Sıcaklık değerleri önemli. Örnek veriyorum. Mesela benim şu anda sıcaklık değerlerim 2060 54 derecede, 5500 XT ise 40 derecede çalışıyor sadece. Yani sıcaklık değerlerine önem verin. Kartınız ısınmasın yoksa zarar görür. Yani bunlara dikkat ettiğinizden sonra yani bir şey olmaz inşallah. Benim anlatmam gereken şeyler bunlardı diye düşünüyorum. Başka sorunuz vesaire bir şey olursa yorumlarda belirtirsiniz. Oradan cevaplamaya çalışırım. Allah'a emanetsiniz. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.